Siverek Asayiş Büro ekiplerinden başarılı operasyon. Şanlıurfa'nın Viranşehir ilçesinde, on altı kişinin öldüğü dört kişinin de yaralandığı olayla ilgili olan iki şüpheli, başarılı operasyonla yakalandı. Siverek İlçe Emniyet Müdürlüğü Asayiş Büro Amirliği ekipleri, Viranşehir'in Arısu Mahallesi'nde bin dokuz yüz doksan iki yılında akrabalar arasında çıkan ve on altı kişinin öldüğü, dört kişinin de yaralandığı silahlı kavganın faillerinden olduğu öne sürülen, iki zanlının kırsal mahallede saklandıkları bilgisine ulaştı. Belirlenen adreslere operasyon düzenleyen ekipler, otuz bir yıldır firari olan ve hakkında kan gütme sayki ile öldürme suçundan, beş kez kesinleşmiş müebbet hapis cezası bulunan, S K ile M K'yı gözaltına aldı.
Gel gel.
Zanlılar, emniyetteki işlemlerinin ardından, yoğun güvenlik önlemleri altında çıkarıldıkları mahkemece cezaevine gönderildi. Siverek Emniyetinden yapılan açıklamada, şehrin güvenliğinin sağlanması, vatandaşların mağduriyetlerinin önlenmesi için suç ve suçluyla mücadele konusunda istikrarlı, dikkatli, duyarlı ve titiz çalışmaların devam edeceği belirtildi.